Merhabalar, ben Gökçen Çınar. Sağlıklı Yaşam İçin Yeni Nesil Biyomalzeme Teknolojileri Araştırma Ağı isimli bin dört Mükemmelliyet Merkezi Destek Programı alt projesi olan kalça protezi uygulamalarında osseoentegrasyonu artırmak amacıyla titanyum alaşımlarının yüzey modifikasyonu projesinin yürütücüsüyüm. T S T Rakor ve Tıbbi Aletler Ar-Ge Merkezi olarak temel amacımız kalça protezi uygulamalarında kullanılan titanyum alaşımlarının osseoentegrasyon yeteneğinin artırılmasıdır. Bu projemizde Hacettepe ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden araştırmacı hocalarım Doçent Doktor Batur Ercan ve Doktor Öğretim Üyesi Cem Bayram ile birlikte çalışmaktayız. Kendileri uzmanlık alanları olan titanyum yüzeylerin nano ölçekte biyomimetik modifikasyonlarını gerçekleştiriyorlar. Ülkemizde iki bin on iki yılında yaşlı nüfus olarak kabul edilen altmış beş yaş ve üzeri insan sayısı beş nokta yedi milyonken iki bin elli yılında bu rakamın on dokuz buçuk milyona ulaşacağı tahmin edilmektedir. Bunun doğal sonucu olarak yaşla beraber artış gösteren ortopedi vakalarında benzer bir yükseliş trendi beklenmektedir. Ortopedik implant takılan hastaların üçte birinin altmış beş yaşından küçük olduğu ve ortopedik protezlerin ortalama kullanım sürelerinin on on beş sene olduğu göz önünde bulundurulduğunda günümüzde kullanılan protezlerin yarın ihtiyaçlarını karşılamakta son derece yetersiz kalacağı anlaşılmaktadır. Bununla beraber genç ve daha aktif yaşam tarzına sahip hastalar protezlerin kullanım sürelerinin yetersizliğinden ötürü bir veya birkaç defa revizyon ameliyatına gereksinim duymaktadırlar. Bu durum başarı oranı ilk operasyona kıyasla daha düşük ve risk oranı çok daha yüksek olan revizyon ameliyatlarının sayısını bir hayli artırmaktadır. Ortopedik protezlerin başarısız olmalarının başlıca sebeplerinden bir tanesi kemik hücrelerinin malzeme yüzeylerine istenilen ölçüde yapışamayıp protezi kemik dokuya entegre edememeleri, yani osseoentegrasyonun sağlanamamasıdır. Osseoentegrasyon, protezin kemiğe sağlam ve güvenilir bir şekilde entegre edilip yerinden oynaması durumunda meydana gelebilecek hasarı önler ve başarı oranını yükseltir. Protezin kemik doku ile entegrasyonunu artırmanın en önemli yolu, protez yüzeyine biyoaktif bir özellik kazandırıp kemik hücrelerinin yapışması ve yüzeylerde kemik doku sentezlemesidir. Ortopedi uygulamalarında kullanılan metaller arasında titanyum alaşımları, korozyona karşı dayanımları, metal yorulmasına karşı dirençleri ve biyo etkisiz özellik göstererek bağışıklık sistemini uyarmaması, enflamasyona yol açmaması sebebiyle yaygın olarak tercih edilmektedir. Titanyum alaşımlarının kimyasal yapısından kaynaklanan bu olumlu özelliklerine rağmen biyoaktif olmaması klinik uygulamalarda osseoentegrasyon sorununu beraberinde getirmektedir. Titanyumun sunduğu avantajlardan faydalanabilmek, yüzeyi modifiye edip kemik doku ile olan etkileşimini artırmak koşulu ile mümkün olacaktır.
Anodizasyon ise elektrokimyasal yöntemlerle gerçekleştirilen bir yüzey modifikasyon tekniği olup, ortopedik uygulamalarda kullanılan protez malzemeleri için de son on senedir yoğun araştırmalar yapılmaktadır. Anodizasyon tekniğinde protez malzemesinin yüzeyi nano boyutta modifiye edilip yüzeyinde bir oksit tabakası oluşumu sağlanmaktadır. Anodizasyon parametreleri değiştirilerek metal yüzeyler üzerinde çok farklı yapılar ve yüzey morfolojileri oluşturmak mümkündür. Anodizasyon yöntemiyle yüzeyde oluşan nanotübüler yapıların çapı, boyutları, topografisi ve benzeri yüzey özellikleri kullanılan anodizasyon parametreleriyle kontrol edilmektedir. Elde edilen nanotübüler yüzeylerin fiziksel ve kimyasal özellikleri de yüzeyin hücrelerle olan etkileşimini ve protezin vücut içerisindeki osseoentegrasyonunu etkilemektedir. Literatürde nanotübüler yapıların yüzey özellikleriyle kemik hücresi etkileşimini ilişkilendiren çalışmalar bulmak mümkündür. Örneğin, farklı çaplarda üretilen titanyum nanotübüler yapılar yüzeylerde büyüyen kemik hücresi yoğunluğunu ve hücre fonksiyonlarını etkilemekte, aynı zamanda kemik sentezi titanyum nanotübüler yapıların çapına bağlı değişim göstermektedir. Bu durum klinik kullanımda osseoentegrasyonu etkileyecek önemli faktörlerden bir tanesidir. Önerilen projemizin hedefi yeni nesil titanyum alaşımlarından olan titanyum altı alüminyum yedi niobium ve titanyum on üç niobium on üç zirkonyum malzemelerini anodik oksidasyon ile yüzey modifikasyonuna uğratıp mevcut ticari titanyum alaşımlarına nazaran biyouyumluluk, korozyon direnci ve osseoentegrasyon yetisini artırarak hali hazırda T H S seviyesi üç olan çalışmayı T H S beş altı mertebesine çıkarmaktır. Projemizin nihai hedeflerinde akıllı ve yenilikçi implant konusunda dışa bağımlılığı azaltmak, konu ile ilgili kalifiye insan gücü ve üniversite sanayi işbirliğine katkıda bulunmak yer almaktadır.